Herkese tekrardan merhabalar. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bu videoyu aynı gün içinde çekiyorum ama size birkaç gün içinde atabilirim. Bunun da haberini vereyim yani. Videolarım hazır. Bu şekilde. Şimdi en son elmas kafaya dönüşüp elmas alacaktık. Şu kazmayı da yukarıya atalım. Ve elmas kafa. Evet, elmas kafa sayesinde artık zenginiz. Şöyle göstereyim. Burada elmasla yürümek için bir şey var. Bu şekilde şöyle bir zırha da ihtiyacımız yok. Onun için zırh yapmayacağım bunlardan. Sadece kazma falan. Evet, gayet güzel. Yanımızda bulunsun. Blok olarak kullanırız. Gerçi ihtiyacımız olmaz elmas kafa varken de. Evet, bu kadar yeter herhalde. Ya da tamamını toplasam mı? Gerçi neden bunu topluyorsam? Dönüşelim yüzen çeneye. Zaten hızlıca kırabiliyor onu. Evet, biraz fazla hızlı kırıyoruz ama. Hazır evlere kapanmışken fırsat bu fırsat. YouTube'da video çekip atayım artık. Herkes zaten genelde YouTube'da oluyor. Kanalımız birazcık büyüsün ki yani birileriyle işbirliği yapıp onlarla beraber video çekebilelim. Gündüz yapmayacağım. Bir uzaylıya bakacağım. Eğer o varsa zaten onunla direkt gündüz yapabiliyoruz. Evet, burada yok. Burada da yok. Ve burada da yok. Evet, yokmuş. Neyse, biz de Waybig'e dönüşüp öyle gezelim.
Bu Waybig'i gerçekten çok güzel yapmışlar. Çünkü böyle hem artık blokları kırabiliyor yürüyorken. Bakın şöyle göstereyim. Ancak bloklar kırıldığı zaman gelmiyor ya da böyle geziyorken bir şeyleri öldürebiliyor. Basıp bu sayede canavarlar bize artık bir şey yapamayacak. Ancak birazcık yavaşız. Gördüğünüz gibi. Neyse, bunlara ihtiyacım yok ama belki yemeğe ihtiyacım olur. Dursunlar. Şimdi yeniden aynı madene mi insem diye düşünüyorum. Çünkü lava ihtiyacım var. Evet, bunu yapsam gayet iyi olur. Bu arada gece görüşümüz varmış sanırım. Ya da oluğun gücü sayesinde bu şekilde görebiliyoruz. Aynen. Ben onu sadece sudayken etki ediyor sanıyordum ama oluğun gücü karadayken de etki ediyormuş görüşümüze. Bu arada artı bir tane de shader kullanıyorum. Onun için birazcık kasıyor. Normalde bu kadar çok kasmıyor yani. Eski cihazlarda da kullanabilirsiniz bunu. Çok eski olmadığı sürece. Bu mod gayet iyi. Evet, yavru zombi, seninle hiç uğraşamayacağım. Şöyle gezelim bakalım. Lavlı bir yer bulmamız lazım. Aşağıya doğru inelim. Şurada bir yerde görmüştüm ben. Bu demirleri kırdığımız yerde aşağımızda maden vardı. Aa, hatta direkt şurada varmış. Gerçekten şu sesleri oyundan çıkartmaları lazım. Yani bu sesler çok rahatsız ediyor. Korkutuyorlar açıkçası. Ve lav. Üstümüzde lav mı? Yok, değil.
Sanırım sadece bir tane lav var. Olsun, yine de işe yarar. Evet, envanterin açması birazcık gecikecek ama geldi. Şuradan bir de yemek alalım. Bir tane kazma yapacağım. Hepsini çevirsek mi? Neyse, gerek yok. Keşke elmastan falan da kova yapabilsek yani. Demirden yapabiliyoruz, elmastan neden yapamıyoruz? Şuralarda da su var mıydı? Yoktu. Ve bizim kovamız da yok. Yani bir daha demir ısıtacağız. Anladığım kadarıyla. Ve ben demiri nereden bulacağım? Burası tek bir tane mi yoksa birden fazla mı? Tek bir tane. O zaman burasıyla uğraşmaya değmez. Bir tanecik obsidyen hiçbir işimize yaramaz. Ben yeniden şu yukarıya bir çıkayım. Evet, şuradan bir yerden direkt aşağıya inelim artık. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Ama şuradaki demirleri de ben bir alayım. Belki ihtiyacımız olur kova yapmak için. Ve farklı bir yere çıktık. Gezinmeye devam. Evet.
Devam ediyoruz yine. Lav arıyoruz ancak buralarda bulabileceğimizi pek sanmıyorum. Çünkü burası tamamen su. Bakalım, sanırım buranın yukarısı var. Evet, burası gene küçük bir madenmiş. Yani bir devamı yok, bu kadar. Videoları yaklaşık 10 dakika yapmayı düşünüyorum. Bu yüzden şeye de bakıyorum ne kadar oldu diye. Yani çünkü zaten internet yavaş, bir de uzun video yapıp 2 saat yüklenmesini bekleyemem. Ve sonuna kadar indik. Sonunda bir lav. Şu anda eksi 64'lerin oralardayız. Eksi 59, eksi 58 falan. Buralar. Böyle bayağı iyi oldu ya. Öyle düşündüğüm gibi demire ihtiyacımız oldu. İki tane var zaten. Bir tane daha demir aldık mı yeterli. Envanter benim de biraz canımı sıktı. Çok gereksiz eşyalar ve çok çirkin duruyor. Düzensiz. Neyse, zaten fazla uzun sürmeyecek. Nether'a gittikten sonra bir kale. Kaleden sonra da Enderman evi, oradan da işte artık End'e. Acaba ne kadar hızlı kırabileceğiz onu da çok merak ediyorum. Bayağı bayağı hızlı. Evet, neyse, hazır pişirmişken bu demirlerin de bari tamamı pişsin de daha sonra yeniden ihtiyacımız olunca uğraşmayalım. Çakmaya ihtiyacımız olacağını sanmıyorum. Son kalan ateşle bu da bir pişsin. Ve sanırım pişemedi. Tam ucuna kadar geldi. Pişti. Güzel. Şimdi gene lav arayacağız. Yakında oyunun seslerini kapatmayı düşünüyorum. Bu maden seslerinden sonra pek hoşuma gitmiyor oyunun sesleri. Çünkü çok değişik garip garip sesler geliyor. Daha az önce duydunuz zaten.
Yani beni korkutmaya yetiyor. Ben zaten oyunda pek maden yapmayı seven birisi değilim. Bir de madene indiğimde bu tür seslerin gelmesi pek de güzel olmuyor açıkçası. Evet, burada bir mineshaft bulduk. Çok büyük bir mineshaft. Anlatamam. Yani görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Neyse. Şu şekilde bir örümcek sesi duydum. Mağara örümceği olabilir. Belki bu kadar değildir bu mineshaft. Bilmiyorum. Bu arada yeni kulaklıkla deniyorum video çekmeyi. Umarım mikrofonu güzeldir. En son çektiğim video gayet güzeldi. O kulaklığın mikrofonu. Evet, bu kadar değilmiş. Güzel. Mineshaft'imizin daha büyük olması beni sevindirdi. Ama şurada bir örümcek spawner'ı vardı. Nerede o? Nasıl bir anda yok oldu onu anlamadım. Veya şurada bir yerde. Evet, merhabalar. Siz beni zehirlemeden ben sizi şöyle bir öldüreyim. Gelme. Gelme. Vurma bana bir dur, bir dur. Evet, sanırım kastığı için vuramıyorlar. Güzel. Zehirlenmeyeceğiz. Acaba bu oda ne odası? Bunu başka bir şeyde de görmüştüm. Daha önce bir madende. Eski bir sürümde oynuyorduk o sıra. Böyle dev gibi bir oda vardı gene Mineshaft'te.
Devam, devam, devam. Evet. Bir türlü bir lav bulamıyoruz. Gerçekten sıkıntı. Çünkü lav yoksa obsidyen yok. Obsidyen yoksa da nether yok. Bu yüzden biraz daha gezeceğim. Örümcek ağı. Tamam. Ama elmas bulduk. Neyse, boşa gitmesin, alayım. Ve lav. Yok, değilmiş. Bu uzaylı gerçekten şu anda favorim. Maden için birebir. Yani koruması ne kadar bilmiyorum ama sanırım hiç korumuyor. Şu anda hiç zırhsız halimizde aynıyız ama güçlendiriyor, hızlandırıyor. Geceleri ve madendeyken görmemizi sağlıyor karanlık yerlerde. Bayağı iyi. Yani daha ne olsun. Umarım bu lavdır artık çünkü lav bulmak istiyorum. Ve bu da lav değil. Burada bir yerde bir lav sesi duydum ama köpek sesi geliyorsa üzgünüm. Dışarıda köpek havlıyor. Bu konuda yapabileceğim bir şey ne yazık ki yok. Ve sanırım şurası, lütfen lav olsun artık. Her seferinde lav umuduyla gidiyoruz ama meşale çıkıyor. Ve sanırım bu da meşale. Neyse. Evet, buralarda bir şeyler yok. Kanalımız ne çabuk büyürse o kadar çabuk başkalarıyla video çekmeye başlayabilirim. Yani videolarda başka insanları görmek gerçekten beni de sizi de mutlu eder. Eminim ki. Evet, geldiğim yerlere yeniden geliyorum. Buralar gerçekten labirent gibi.
Neyse, bence ben yeryüzüne çıkayım çünkü buralarda bulamayacağım. En azından korkunç mağara seslerinden kurtulalım. Ve su. Evet, suyla daha rahat yukarı çıkabiliriz. Videolarda olabildiğince konuşmaya çalışıyorum. Sizi sıkmamaya çalışıyorum ama başarılı olabiliyor muyum bilmiyorum ama yine de deniyorum işte. Bu arada bayağı bir taş toplamışız. Yani bu envanterimdeki 3. stackmiş. Ben daha yeni fark ettim. Acıktık artık, bir yemek yiyelim artık. Yani. Neyse, bunu şimdi yemeyi düşünmüyorum. Birazcık daha acıkırsak belki. Oo, ne kadar güzel bir yer. Axolotl falan var. Küçük. Bayağı iyi. Neyse, ben galiba buraya gelmişim. Ben buraya gelmişim. Yani. Evet, böyle çıkamayacağız. O anlaşıldı. O zaman şöyle yapalım.
Gerçekten bir yerle bu kadar çok zaman harcadığıma inanamıyorum. Neyse, bu video öncekinden de uzun olmuş. 20, 22 dakika. Bu video için de görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videoda. Ben gene çekmeye devam edeceğim videoları. Yani bugün içinde oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Görüşürüz.